Atalarımız keramet ehliydi. İşlerinde onlara bir biz benzemedik. Bu söz kimin? Bu söz cihanı titreten Yavuz Sultan Selim'in. Arkasında ise tarihi bir rüya var. Şimdi sizlere o rüyayı anlatalım ve o rüya ile ilgili yorumları değerlendirelim. Bir gün Hasancan geç uyanır ve padişahın huzuruna çıkar. Aslında Hasancan padişahın nedimidir ve en yakınıdır. Geceleri uzun uzun sohbet ettiği, mahremini paylaştığı isimdir. Yavuz Sultan Selim Hasan Can'a sorar. Hasancan, söyle bu gece ne düş gördün? Hasancan düşünür. Herhangi bir rüya görmemiştir. Sultanım, kulunuz bir rüya görmedi der. Der ama Yavuz Sultan Selim'i buna inandırmak oldukça güçtür. Israrlar fayda vermez. Çünkü Hasancan hem karakteri icabı hem de rüyanın onun inancındaki konumu, sıhhatinin gerekliliği ve yalan rüyanın hükmüyle ilgili mevcudiyetinden dolayı herhangi bir anlatımda bulunmaz. Padişahla işi bittikten sonra hızla kapı dairesine yönelir. Orada üç ağa sohbet halindedir. Bunlardan birisi de Hasan Ağa'dır. Fakat Hasan Ağa hüzünlüdür. Hasan Ağa gamlıdır. Hasan Ağa elemlidir ve perişandır. Sebebini sorarlar. Israr ederler. Anlatmak istemez ise de Hasancan der ki, Hasan Ağa, sultanım sabahtan beri bana ısrar etmektedir. Şu gördüğün rüyayı anlat. Belki Efendimiz'e layık bir rüya görmüşsündür der. Bunun üzerine Hasan Ağa boynu bükük, gözleri nemli, mahzun bir şekilde başlar rüyasını anlatmaya. Şu bulunduğumuz kapıda idi. Bir gürültü, bir tıkırtı duydum. Kapıyı araladım. Kapının aralığından bir adam ya geçer ya geçmez. Kapıda muhteşem bir topluluk gördüm. Bunların başında bir sancaktar var idi. Sen bizi tanır mısın ve bilir misin buraya niçin geldik diye sordu. Ben de buyurun dedim.
Bizi Resul-i Nişan gönderdi. Varın Selim Han'a selam söyleyin. Harameynin hizmeti ona verilmiştir dedi. Bu gördüğün Ebu Bekir Sıddık, bu gördüğün Ömerül Faruk, bu gördüğün Osman-ı Zinnureyn, ben ise Ali bin Ebi Talip dedi, selam söyledi ve dönüp gittiler diye rüyayı anlatır. Hasancan bir heyecan içerisinde hızla tekrar sultanın huzuruna çıkar. Çıkar ama yine aynı soruyla karşılaşır. Bu gece uyudun, uyudun da koskoca gece boyunca bir düş görmedin öyle mi? Der demez Hasancan, sultanım bu Hasan kulunuz görmediyse diğer Hasan kulunuz bir rüya görmüştür der ve rüyayı aynıyla anlatır. Bunun üzerine cihanı titreten Yavuz lakaplı o büyük Cihangir mahcup bir eda ile boynunu büker ve şöyle der. Biz size söylemez miyiz? Bir yere memur edilmeden biz bir sefere çıkmayız. Ve daha da mahcup bir eda içerisinde tevazu ile son cümlesini söyler. Atalarımız kerametten nasipdar idiler. Keramet ehliydiler. Onların içinde bir biz bu hale nail olamadık diye hem atalarının konumunu hem de kendi konumunu dile getirir. Şimdi tartışılan konulardan birisi şu. Bu rüya doğru mudur, değil midir diye. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor ki bu rüyayı biraz da Yavuz Sultan Selim'in Mekke-i Mükerreme'yi, Medine-i Münevvere'yi, Kuds-ü Şerif'i, Arabistan'ı, Mısır'ı, Suriye'yi, Yemen'i, Şam'ı, Lübnan'ı Osmanlı hakimiyetine katmasını sağlayan ve Hadimül Harameyn unvanıyla anılmasını sağlayan seferin meşrulaştırıcı bir unsuru olarak anlatıldığını ileri sürerler. Halbuki rüya ile hüküm İslam'da bellidir. Hem Peygamber Efendimizin hadisi şerifleri hem bu konudaki hükümler Müslümanların rüya ile ilgili kanaatlerini belirlemektedir ve yalan rüyayı anlatmanın vebali ortadadır. Hasancan ise kişiliğine baktığımızda, şahsiyetine baktığımızda, davranışlarına baktığımızda dürüst kimliği, dindar kimliği ve itimat edilir vefalı şahsiyetiyle öne çıkmaktadır.
Öyleyse bu rüyayı görülmemiştir demek için rüyayı anlatanın ve nakledenin bu rüya yalandır demesi gerekir. Bu rüyayı Hoca Saadettin Efendi babasından dinlemiş ve Tacü't Tevarih'te anlatmaktadır. Bu rüyayı yalan anlatı olarak kabul ediyor isek, o zaman da Tacü't Tevarih ki Osmanlı tarihinin en önemli kaynak eserlerinden birisidir. Son derece kıymetlidir. Tacü't Tevarih'teki bütün anlatılanları yalanlamamız gerekir. Eğer diğer anlatılanları bir kaynak, bir delil olarak kabul ediyor isek, bu rüyanın da en azından anlatıldığını, anlatanın anlattığı şekliyle bize intikal ettiğini kabul etmemiz gerekir. Geriye kalan ise rüya ile ilgili şahsi değerlendirmelerimizdir. O da zaten şahsa göre, inancına göre, bakış açısına göre değişir. Tartışılması gereken rüya anlatımının doğru olup olmadığı değil, rüyayı nasıl yorumlamamız gerektiğidir ki zaten tarihi vakalar da rüyanın en doğru yorumu olarak, rüyanın en iyi anlatısı olarak ortada.